Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyim. Bugün sizinle e, Skywars videosu çekiyorum. Şimdi bu Skywars videosunda hem size bir şeyler söyleyeceğim ve e, sorularınızı cevaplayacağım. Sor, soru cevap diye bir şeyler de atacağım, öyle sorularınızı yazacaksınız, ben de cevaplayacağım. Yani Skywars oynayıp sonra röportaj videosu gelecek. Kimle tahmin edin. Eğer tahmin edebilirseniz önce bu videoyu size göstereceğim. Brawl Stars'ı bırakmadım arkadaşlar yani. Şimdi Brawl Stars'ı bıraktım diye soru soracağız. Önceden cevaplıyorum. Ee, şu an on dört bin kupayım yani. Kaç ay geçti kötü. Çünkü hem internet sıkıntıları oldu bizim evde. Böyle kablo yetişmedi falan. Yani öyle çok sıkıntı oldu, öyle yaptırmamız gerekti. Hem de modemde de sıkıntı oldu. Değiştirmemiz gerekti filan filan filan. Şunu yapar mıyım? Ee, abi yaptım. Ateş topuyla direkt gelirmişim ya. Şimdi gece olduğu için zor çıkıyorum. Çünkü uykum da geliyor. Uykum geliyor. Ah. Hem de yeni klavye aldığım için alışık değilim. Bu arada diyeceksiniz kolsuz filan. Klavyeye alışmam lazım. yüzde yüz yeni aldım. Vay. Casa de Papel. Şimdi. İran. Geliyor mu? Ama burada öyle şeyleri varmış. Bakayım. Aga be. Can kaç? on dört. Maga be. Oo, hiç şey yapmamışım. Bassaydım var ya çok kötü olurdu. Ne yani. Ama şimdi bak. Aç kazanacağım. Hile gibi oynayacağım resmen. Hile gibi. Oğlum. Sinir oldum, yeter. Yeter. Yeter oğlum, yeter.
Onun önceden diyordum ki bu ateş topu kiti neden yok, Enderpearl kiti neden yok dedim ve ateş topu geldi. Lan siz beni do you bitti. Lan yürü git. Bismillah. Al. O. E. Üf üf. Maga be. Aa. De Casa de Papel. Şimdi. Ee, olta çok lazım. Olta, olta, olta. Şu oltayı kırarım. Gelme. Kanka gelme. Ya. Arkadaşlar böylesiniz ya. Arkadaşlar. Facecam gelsin mi? Gerçi eskiden facecam videosu çekmiştim. Hem de saçma sapan bir video olmuştu. Giderek güzelleşecek. Ee, bu arada videolar kaç dakika olduğunu ben hesaplayamıyorum. O yüzden direkt çek. Bazı şeyler, YouTuber'lar gidiyor on dakika ayarlıyor telefonu. Hiç gerek yok. Kendim yaparım ya. Engelleyen var mı? Yok. Tam engelleyen bir YouTube olsa yapmak zorunda kalırım ama kimse yok yani. YouTube bile karışmıyor. Yani bu benim şeyim. Bana olan bir şey. Soracağım. Gel gel. Üf, ne rekt attım be. Laga bak be. Oo. Oltasız rekt. Cici. Dürürürün.
Şimdi. Lan karışma be. Be. Karışma. Karışma, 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 tamam. Şimdi. Lan bırak. Bırakın ya. Yayın çekmem zor arkadaşlar. Şu an şey D C'den bana yazıyorlar telefondan filan. Evet. Bu maçtan sonra videoyu kapatıyorum. Yani sinirden de biraz var ama e, videolar gelmeye devam edecek. Yani bir video yaptım diye kana ya şey video yapmayacağım anlamına gelmiyor. Gelecek. Bu el ikisi gelecek. Gerçi bu elden sonra gelmeyecek ya video. Ya yarın ya öbür gün. Belli olmuyor video. Berat Ali gibi. Aynen. Hem de ping var ya. Video yapınca ping oluyor. O da benim oyunumu etkiliyor. Ping olmasa var ya içimden geçerim şimdi bunları. Gerçi toplam altmış iki kazanmam var ya. Ben kimin içinden geçeceğim? Oktay. Oktay. Yuu. Ay. Ay. Hmm. Yapma oğlum. Şunların hackine bak. Arkadaşlar video bu kadardı. Tam sinir videosu oldu. Ama e, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. E, bu arada Ömür Ali Önal, Ömür Ali Önal ile bir röportaj yapmayı düşünüyorum. Röportaj sizce ne zaman gelecek? Derereren. Bilenlere önce video atacağım. Video çekilmiş önce atacağım, tamam mı? Ve video bitiyor. Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz.